Gibi alamalar.
Sen koçun var abi.
Yok.
Koç yok içinde. Sen koyunları kurbana götürmeyeceksin.
Hı?
Koyunları.
Onlar da
Sen
babanla ha.
Ya abi o büyük ya.
Ama adamın eli hiç yanmır. O ateşin üstünde elinden etleri sarılır.
He, işte böyle bir şey mi?
Ha.
Abi o adam var ya karnına su işkence adam yaptı.
Öyle.
Yani ben onun gibi ben görmemişim. Yani mangal bizim evde eksik olmaz.
Öyle emin.
Kışın abi kışın da domates yok halıdır. Kışın hep domates salata getirir eve.
Evet.
Yani yer abi. Helal.
Hayırlı sabahlar herkese. Arkadaşlar artık yolculuk için, dağda kalmak için, yolculuk için eşyalarımızı topladık.
Abi işe bir şey yavaş.
Şimdi koyunlar dinleniyor. Birazdan koyunlar hepsini otlatmaya çıkaracağız. Şimdi koyunu çıkarttık otlatmaya. Yavaş yavaş otlatacağımız yere doğru gidiyoruz.
Rüzgarın esmesiyle bitki örtüsünün gürlüğü anlaşılıyor. Şu anda tepenin eteklerindeki çukurlarda ot topluluğu bayağı gür. Sürü için faydalı otlarla dolu olan bu etekler gür olması sürünün de çabuk kendini bulması ve güçlenmesine neden oluyor. Arkadan da bulutlar aşağı inmiş, yavaş yavaş yukarı doğru geliyor.
Yağmur iyice şiddetini artırdı. Hafif de sis bulutu var. Sürü şimdi eteklere yayılmış, güzelce otluyor. Hey! Ne gel şemsiye hemen getiriyorum. Eşek nerede? Şimdi eşeği bulup şemsiye üzerimize koyacağız çünkü yağmur iyice şiddetini artırdı. Eşek nerede gördün mü? Yağmur gittikçe şiddetini artırıyor. Az önce yağmur biraz yağdı. Şimdi daha hafif çiseliyor. Şu anda da sis bulutları Üzerimizden geçiyor. Fakat çok yoğun bir sis bulutu değil. Onun için görüş açımız gayet net bir şekilde etrafı, sürüyü görebiliyoruz. Şu anda da sürü yayılmış şekilde otluyor. Şu anda ön tarafımız sis yoğunluğundan dolayı sürü gözükmüyor. Sis yavaş yavaş yoğunluğunu arttırıyor. Görüş açımız yavaş yavaş daralıyor. Şimdi bizim sürü de yavru kuzular, daha yeni doğmuş kuzular olduğu için bu sis bulutuna arkada kalma riski de var. Şu anda sürünün ön tarafı sis yoğunluğundan gözükmüyor. Biz de arkayı takip ediyoruz ki arkada bir şey kalmasın, sürü bölünmesin. Bizim bulunduğumuz kısımda sis yoğunluğu fazla yok. Fakat sis bulutları yoğun bir şekilde gelip sürümüzün üzerinden yukarı doğru ilerliyor. Bugün sürekli hava sisli, arada bir açılıyor. Fakat tekrardan hava sisliye dönüşüyor. Yağmur bir yağıyor bir duruyor. Yani bizim günümüz böyle geçti. Sürü de bayağı bir yayılmış. Ağır sürü olunca kontrol etmek sıkıntılı.
Sis bir geliyor üzerimizden geçiyor, dağılıyor, tekrar gelip üzerimizden geçiyor. Gün boyu böyle. Şu anda bayağı yukarı giden sürü aşağı indireceğiz ki sürü rahat kontrol edebilmek için. Çünkü sürü ağır. Sisli havada böldürme tehlikesi de var. Böldürmemek için sürü şimdi yavaş yavaş aşağı indireceğiz bunları. Haç haç haç. Haç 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 haç. Haç haç. Biz indiriyoruz. Sonra kendileri tekrar çıkıyor. Yukarı çıkmayı seviyor sürü. Şimdi bu bölge kayalıklı bölge olduğu için yırtıcı hayvanlar bakımından da tehlikeli. Bir de küçük yavrular var. Yavru kuzular. Onları da takip ediyoruz. Maksat sürüden kopmasın, kaybolmasın, arkada kalmasın diye. Şu anda da yoğun bir sis bulutu gelip üzerimizden geçiyor. Sürünün çoğu ileri gitti. Bunları arkadan toplayıp öne yetiştireceğiz.
Şu anda yağmur yağıyor. Şiddetli bir şekilde. Koyunların bazıları otlarken bazıları sabit bir yerde duruyor. Genellikle yağmur yağdığı, yağdığı zaman bu iki üç aylık ve daha önce yaptığım iki üç aylık çobanlık tecrübeme göre, gözlemlerime göre yağmur yağdığı zaman koyunlar sabit bir yerde kalıp bazıları otlarken bazıları otlamıyor. Yağmur yağıp durduktan belli bir süre sonra artık kendiliğinden otlama başlıyor ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii öyle olunca bizim için büyük bir problem. Çünkü onu sabit bir yerde otlatmak bizim için büyük bir problem oluşturuyor. Sen de çek, ben de çekeyim.
Var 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 var. Bu telefon. Bu telefon dönüştü. Hadi bak basmış hadi bak. Yol ver dağlar, yol ver bana. Şu da zor.
Yok. Yağmurda her yerimiz ıslandı ya.
Sevdiğim bekler orada. Şeytan, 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 şeytan. Sevmiştim değil mi? Şeytan, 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 şeytan. O hocam. Şey me bir me değişke. Her o tarafı demiş xeyr boy tevru. Ona teri bir peyda kadar. Bir oturacak evine emruzu bir bir şey.
Tamam. Şimdi.
Tamam tamam. Uf, meskana çay بخور خوب نام بخور جای که اصلی کلمش کرد تا یک بدام من از غاره کاشی نرخی کرد tamam.
Sis bulutları bizim tarafa tekrar geliyor. Hafif yağmur da çiseleme başladı. Bugün full yağmurlu ve sisli geçecek gibi. Hari! Biz de yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Çünkü saatler bayağı bir ilerledi. Şu anda zaten yağmur yağdığından dolayı sürüyü kontrol etmekte zorluk çekiyoruz. Hızlı hızlı hareket ediyor. Onun için sürüyü kontrol etmekte bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Hari! Sürü ağır, yağmur yağdı. Yer yaş. Zorluklu, zorlu bir gün. Bayağı bir yorulduk çünkü hiç oturamadık doğru düzgün. Saat beş buçuğa geliyor. Hari! Keçiler hiç durmuyor. Keçiler de sürekli sürüyü alıp götürüyor. Biz de arkadakilerin öne yetişmesi için ağırlaştırmaya çalışıyoruz. Yağmurun etkisiyle bitki örtüsünün ıslak olması sürüyü hızlandırıyor. Bir de keçiler çok olunca kontrol etmekte zorluk çekiyoruz. Hava sisli de olunca bölünme riski de iyice artıyor. Onun için sürüyü pür dikkat takip ediyoruz. Sis bulutları tepelerin üstünde hala duruyor. Ama bizim bulunduğumuz bölgede sis bulutları dağıldı, gitti. Yağmur da durdu. Şu anda biz de yavaş yavaş koyunu köy, yani koyun yatağına doğru götürüyoruz.
Gözümüz sürekli arkada. Çünkü dönüş saatleri sıkıntılı. Sıkıntılı olduğu için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Biz de sürekli arkayı takip ediyoruz. Sürü tabi burada biraz yavaşladı. Yağmur da durdu. Sürü yavaş yavaş köye doğru, koyun yatağına doğru gidiyor. Temennimiz takip ettiğimize göre sürü herhangi bir bölünme yaşanmadı. Fakat yine teyit amaçlı sürüyü yan yana getirdiğimizde bakacağız. Çünkü sürekli birimiz önde, birimiz arkada. Yağmur yağdıktan sonra biz ön tarafta, ikimiz de sürüyü yavaşlata yavaşlata arkadakiler yetişsin diye ilerlettik. Temennimiz arkada koyunun kalmadığına dair. Çünkü sürekli sürüyü takip ediyoruz. Sürü ağır. Kontrol edilmesi biraz güç bir sürü. Keçinin de fazlalığı tabii sürüyü sürekli hareket halinde olmasını sağlıyor ve dağılmasını sağlıyor. Keçi bir yerde gitti mi sürü arkasında giderse bölünme riski büyük olur. Kaçınılmaz bir son olur bölünme. Biz de onun için genellikle keçileri takip ediyoruz ki bölünme olmasın diye. Haçuş. Haçuş.